Canlar selamlar, ben Cem. Bugün GTA San Andreas'ın Vice Takedown adlı modunu oynuyoruz. Rusların yapmış olduğu bir mod, haliyle Rusça konuşmalar, diyaloglar vesaire. Ama biz oyuna odaklanacağız. Bir de gösterme amaçlı. Belki ilginizi çekerse oynamak istersiniz. İşte yine de linki bırakacağım. İndirir oynarsınız. Zaten şu şekilde başlıyoruz. Hemen başlayalım. Seri geçiş yapalım oyuna. Crash atmadın inşallah. Heh, yok. Crash yok. Y diyeyim. Hadi anlamıyoruz ama.
Вы блокированы. Немедленно покиньте здание или будете уничтожены.
Bir dakika.
Блокированы?
Aa, Vice City Bankası soyuluyor.
Ха-ха.
Biz mi soyuyoruz?
Да вы раньше штаны наделаете, уроды.
Это деньги пенсионного фонда спецназа.
Aa, vallahi biz soyuyoruz. Aa, dur dur.
Ждем, пока он набьет
Burada autosave var. Kaldığımız yerden devam ediyordu.
сумки.
Ben yeniden başlayacağım. Sıfırdan başlayalım lan. Böyle olmaz. Kaldığımız yerden devam ediyor. Kaldığımız yerden devam ediyor mu diye soruyor herhalde. El Banco, Vice City. Evet, Vice City'nin o meşhur bankasını soyuyoruz. Vay.
И все же, каковы шансы того, что мы не облажаемся?
Geç geç buraları geç. Zaten Rusçamız yok.
Это ограбление!
Biz
Никому не двигаться!
Все к стене! Быстро! Действуем согласно плану.
Tamam, bunlar burada.
Пошли, хранилище наверху.
Biri benimle yukarı mı geliyor? Gelsin. Evet, meşhur bankayı soyuyoruz. O ragdoll falan da var herhalde ha. Aynen aynen, ragdoll falan var. Bu kadını öldürmeyelim. Sonra işimize yarar mara. O ölümler fena. Çalan müzikler de fena. O adam beni takip edemedi ama o pompalıyı da ver. O sıkıntı yok. Heh, geldi lan. San Andreas'ın modu arkadaşlar. Vice Takedown modunun adı. Bir ağza bak, geviş getiriyor.
Черт, это фланж 9000. На взлом уйдет куча времени. Но можно уложиться в 5 минут, если ты разыщешь менеджера.
Valla anlamıyorum arkadaşlar. Ben sadece oyuna odaklıyım.
Я пойду гляну, где он там.
İnşallah İngilizcesini çıkarırlar.
Ama arkada çalan müzik güzel uymuş yani, hoşuma gitti. O kadının yanına gideceğiz herhalde büyük ihtimal. Bankanın müdürü müdür artık o neydir? Gel lan buraya.
Ты пойдешь со мной.
Kalk lan diyor.
Хорошо, хорошо, не стреляйте.
Araşıyor araşıyor yani bunu Rusça sakin ol demek. Rusçam çok kötü arkadaşlar, benim Rusçam yok. Ama yani bazı kelimeleri falan anlayabiliyorum. Gel lan gel. Araşıyor. Gel. Oo, bizim adamı yakalamış.
Еще шаг, и я вынесу ему мозги.
Lan biz bu adamı vurmadık mı lan? Oho yes.
Этот ублюдок вылез из ниоткуда.
<laughs> Adamın ağzından duman çıktı.
Спасибо, Шон.
Aç şu kasayı lan.
Тут замок с часовым механизмом.
У вас ничего не выйдет.
Я разберусь с этим замком. Нам только нужен код, и все будет супер.
Стой здесь. Шевельнешься, получишь пулю. Я осмотрю заложников и сразу вернусь.
Aslında bu ana menüyü Türkçe yapabiliriz ama oyun içini yapamayız. İşte Türkçe ama indirirsek herhalde ana menü Türkçe olur derken
Я говорил, не прикасаться к этой сигнализации.
bu görev Vice City'de de vardı lan. Bu soygun görevi, müdürü falan yukarı çıkartma vesaire.
Мне надо немного подсобить. Шон?
Вы блокированы.
Aynen aynısı Vice City'de var o görevin ya.
Немедленно покиньте здание или будете уничтожены.
Блокированы? Ха-ха. Да вы раньше штаны наделаете, уроды.
Это деньги пенсионного фонда спецназа. Ждем, пока он набьет сумки.
Oo. Allah kahretsin. Gel lan. Gel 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 gel. Buraya gel, buraya gel. Lan buraya gel. Herkes ona sıkıyor lan. Heh. Ulan sıksana salak, öleceksin lan. Ölecek mi ma?
Ya abi biz bunu nasıl koruyacağız bu adamı? Abi şimdi adamı olmaz ki. Niye de tekrar buradan devam.
Вы блокированы.
Olmaz abi dur.
Немедленно покиньте здание или будете уничтожены.
Блокированы?
Это деньги пенсионного фонда спецназа.
Şu salak benimle gelmesi lazım.
Ждем, пока он набьет сумки.
Salak. Benimle gelir misin? Duman çıkıyor lan vurduğumuz yerden. Çabuk gel lan. Bu nereye gidiyor? Nereye nereye bak. Oğlum kaç tane SWAT var lan? Bu sefer de biz öldük. Şimdi burada kaç tane SWAT var? Kaç tane SWAT var burada?
Вы блокированы. Немедленно покиньте здание или будете уничтожены.
Блокированы? Ха-ха.
Это деньги пенсионного фонда спецназа.
Bende zırh yok zaten. Zırh yok.
Ждем, пока он набьет сумки.
Zırh yok. Dur bunu bu zaman bu taraftan vuralım. Gel oğlum. Gel bu tarafa gel lan. Allah'ın belası buraya gel. Gel. Gel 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 gel. Gel ne yapıyorsun ne ya? Nereye lan? Allah senin belanı versin. Bak kafamdan nasıl vuruyor. Buradan hiç kimse vurmuyor anasını satayım var ya. Kapıdan mapıdan her yerden giriyorlar. Abi kaç tane var SWAT? Temizledik mi lan? Bekle burada üst katta var. Dur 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 ben onu alacağım.
Tamam, güvenliği aldık. Az daha beni vuruyordu.
Наличка у меня.
Hah!
Валим.
Oh be! O köşeye geçmemiz lazımmış.
Все в машину!
Allah kahretsin! Ama yani çok saçma görev be oğlum. Çok saçma görev yani. Yapmayın. Y ile devam.
Все в машину!
Vurun lan şunları, vurun lan. Öleceğim. Ona bineriz lan. Çekilsene geri zekalı. Binin lan şuna, binin. Sulama şov. Lastiği patlattılar lan. Lan ben basıp gidiyorum lan. Lan binsene, gel çabuk. Biriniz binin bari be. Başarılar. Kapat şunu. Vallahi arkadaşı orada bırakmak gibi bir niyetimiz yoktu ama mecburduk. Ulan nereye gideceğiz? Paint spray mi gideceğiz ne? Ama yalnız iyi mod yapmışlar bu Ruslar var ya, hakikaten işini biliyor ha. Sağlam mod yapmışlar. Gene bankanın önüne geldik lan. O adam almadan rahat yok bize herhalde. Dur, dört kapılı bir araç. Şunu önüne kır, önüne kır, önüne kır şunun. Dur dur, onu da alacağız. İt gibi bıraktık onu orada. Gel lan. Atla. Atla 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 atla.
Çüş. Ohu! Polislerden kurtul falan diyor herhalde ama nasıl olacak bu iş? Nasıl kurtulacağız lan polislerden? Hadi Tommy'nin mekana gidelim. Tommy bizi kurtarsın mı? Burada kalsak ne olur? Polis geliyor. Her tarafta polis var ya. Paint spray bulmam lazım. Karşıda paint spray var da bas. Bas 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 bas. Mod güzel mod da inşallah İngilizcesi de çıkar ya. Ya ben sevdim aslında açıkçası modu. Yuhuu. Yine her zamanki Vice sokaklarındayız, hemen şu paint spray gir. Çekil çekil çekil. Oo, bir dakika, radyo falan geçme. Heh. Evet, görevi geçtik, şimdi Sarıyer'e gidiyoruz. Sarıyer nerede lan? Bu sefer oyun sesi fazla mı? Bir dakika dur lan. Heh. Böyle daha iyi. Karşı adaya gideceğiz. Dur dur dur. O zaman şuradan gidelim. Adam orada sattık, o çok kötüydü ama olsun, yapacak bir şey yok. Polise çarpmak aman aman. Yavaş lan. Oo, burada evimiz mi var lan bizim? Oho, eve bak. Burası bizim evimiz ha. Gelin lan. Özür diler.
Hı.
Мы это сделали. Мы богаты, парни. Мы богаты.
Что я вам говорил? Спецназу нельзя дремать, когда в городе появляется Сэм Рейнер. Парни, я пойду. Шон, заглядывай, может, еще найдем делов.
Şunun İngilizcesi yok mu ya? Bunun İngilizcesini bir an önce çıkarsınlar ya. Diyaloğa da gerek. Altyazı olur. Tam burası bizim evimiz. Eve bak ama şahane ya. Bu evi almak. Vice City'de bu eve girmek istiyordum hep. Yani Vice City'de çok o kadar güzel evler var ki böyle satın alınmayan, girilmeyen, yani çok kötü yani. İtfaiye neye geldi lan? Aa. Oo bak soyulabilir ha. Ama dur binilmiyor ki. Polis hemen iki polis oldu. Kim arıyor lan?
Алло, Сэм.
Привет, Шон. Как дела?
Знаешь, благодаря вчерашнему дню все супер.
Kapat suratını, kapat oğlum.
Отлично.
Kapat lan suratına, kapat şunu ya.
Слушай, а ты не мог бы заехать ко мне?
Biraz şu evi gezelim bakalım ne var ne yok.
Да, давай.
Malibu'ya gideceğiz daha.
Отлично, жду тебя.
Kapat şunu suratını oğlum. Boş ver, o konuşacak biri değil ya. Hah, çifte. Şu müzik sesini kısabiliyorum komple. Bir dakika, eve giriliyor mu? Oğlum kapıda kayıt mı olur lan? Böyle bir eve gelmişiz, kapıda kayıt olur mu? Burayı bir interior yapmaz mı insan ya? Şu güzelim yere. Şu güzelim yere insan bir interior yapmaz mı? İçine girilmez mi buranın ya? Kapıda mı yatıp kalkıyoruz köpek gibi? Olur mu lan öyle şey? O değil, daha ilk görevden 50.000 dolar temiz. Ay kaydı yapak lan. Belki bunu da seri haline getiririz. Al kayıt. GTA San Andreas Vice Takedown modu. Şimdi bir Malibu'ya falan gidelim. Arkadan bir dürttüm onu ama. Beğendiyseniz bu arkadaşlar beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Cansınız.
Malibu burası. Geldik vallahi Malibu'ya. Dur lan. Oo, daha girişte müzik çalıyor ama. İçiliyor mu lan? İçilmiyorsa niye buradayız? Pro var burada. Malibu'da sıkıntı yok. Malibu'yu güzel yapmışlar da. İçki falan içilmiyor yani. Bir şey yapılmıyor. Rahat dur lan. Oo, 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 oo. Siz misiniz lan beni vuran? Ha, hilelerle ilgili bir şey diyor. Hile yazdım ama çalışmadı. Rahat diyor, oraya oku diyor. Hileler çalışmıyor lan diyor. Knockout. <laughs> Her neyse arkadaşlar, Vice Takedown modundan bu kadar. GTA San Andreas'ın Vice Takedown modundan bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, aboneyseniz çevrenize yayarsınız sevinirim abone olmaları için. Seriye bağlarız belki, bilmiyorum. Buna şimdi karar veremem ama ileride bakarız. Her neyse, tabii ki linki de her zamanki gibi açıklamaya bırakacağım. Bir sonraki GTA'larda, bir sonraki oyun modlarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.